Herkese merhabalar. Adım Zeki Umdu. Bugün sizlere hayatımızın birçok alanında duyduğumuz vizyon kelimesinden bahsetmek istiyorum. Bu kelimenin e, aslında çok da zor olmadığını, çok da kolay hafızamızda kalabileceğini aslında anımsatmak hedefim. Vizyon, varılmak istenen noktadır. Yani A noktasında isek, biz şu anda buradaysak ve B noktasına gitmek istiyorsak, vizyon buradaki yolculuktur. Yani vizyon burasıdır. Gelecekteki resmimiz eğer vizyonsa, peki hedefler ne? Hedeflerimiz de vizyona ulaşmak için e, oluşturduğumuz adımlar. Yani e, vizyonumuz eğer müşteri deneyimleri çözümleri merkezi olmaksa, bizim performansımızdan tutun da şirket içindeki birçok adımlarımız hedeflere giriyor. Eğer biz buradaki hedeflerimize iyi bir şekilde ulaşmaya çalışırsak, o zaman vizyonumuza doğru, yani varmak istediğimiz noktaya doğru emin adımlarla ulaşıyoruz demektir. Hepimizin hayatında eee, bir vizyon olması lazım. Vizyonumuzu belirlememiz lazım. Nereye varmak istediğimizi, belki bir beş yıl sonra kendimizi nerede görmek istediğimizi eee, planlamamız çok önemli. Bunu planlarken temenninin hayallerin ötesinde olabilmesi için hedeflerle bu vizyona gidebilmeyi de planlamak çok önemli. Plan yapmakta başarısız olursanız, başarısız olmayı da planlayınız diye bir söz vardır. Bunu da çok severim. Hepimiz iş hayatında başarılı olmak isteriz. Kariyer adımlarımızı emin adımlarla ilerletmek isteriz. Bunun için işte vizyona ve hedeflere büyük ölçüde önem düşüyor. Örnek verecek olursak, kendimizi önümüzdeki iki yıl içerisinde takım lideri olarak görmek istediğimizi varsayalım. Eğer varmak istediğimiz nokta, varsayalım takım liderliği olsun. Eğer ee, doğru hedefler belirlemez ve bu adımda ilerlemezsem, bu bir hayalin ötesine, temenninin ötesine gitmez. Ama ben hedeflerimi belirlersem, örnek veriyorum, üniversitemi bitirememiş, bir şekilde devam edememişsem, ilk hedefim işte üniversiteyi bitirmek olabilir. Sonra şirket kurum kültürüne uyum sağlayacağım. Aynı zamanda rol model davranışlarla ekibime ve şirketime örnek kişi olacağım. Bir hedef olabilir. Kişisel gelişimime yatırım yapacağım. Liderlik üzerine daha fazla e, gelişim sergileyeceğim. Al, e, yıl içerisinde en az iki seminere katılacağım. Bir hedef olabilir. Kişisel gelişim.
Bunları çoğaltmak, arttırmak, doğru smart hedefleri vermek çoğaltılabilir. İşte ben bunları yaptığımda gitmek istediğim noktaya emin adımlarla ulaşıyorum demektir. Hedefler bu anlamda çok önemli. Hedefin özetle smart olması lazım. Yani belirgin, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi, aynı zamanda zamana dayalı olması hedefimize ulaşmayı sağlar. Hayatınız planlı, programlı geçsin. İyi günler diliyorum size.